Niye kızıyorsun ya? Niye kıskanıyorsun? Onu da çekiyorum, seni de çekiyorum.
Eminim.
Abini çeksen abini.
Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Usta ne pişiriyorsun sen şimdi?
Ee, usta.
Somun pişiriyoruz abi, ölü somunu.
Ölü somunu.
İskilip'in meşhur ölü somunu.
Peki ölüye niye somun yapıyorsunuz ki? Adam ölmüş zaten.
Hey, ölü somun yer mi?
Ölüye yakmıyoruz, diriye yakıyoruz zaten abi.
Değil mi?
Ölü somun yer mi usta?
Ölünün ardından kan gelenler
<laughs>
Ölüleri canlandıracaklar.
kalanlar yer.
Bu hangi köylüymüş hem bir sor bari.
Vallahi bilmiyorum.
Soytarı.
Ne? Soytarı diye bir köy var mı ya?
Var.
Ha, sor diyor köyün ne? Adın ne de usta senin de.
Vallahi konuşmuyor ya bunu.
Konuşsana lan. Adın ne senin?
Konuşmayı pek sevmiyorum.
Adın ne? Ay bak saklanıyor bak.
Ha, odun atacağım. Sakin ol. Ne oluyor? Ne oluyor? Canlı yayın istiyordu.
Adı neymiş?
Hadi konuşsana.
Adı Hakan.
Adı Hakan olur mu? Onur.
Hakan Usta.
Yo yo.
Pideci.
Onur, Onur.
Hakan değil.
O Onur
Hakan'la ilgisi yok.
İsmim Onur.
Hep böyle ölü somunu mu yapıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz? Bu ne oluyor, o ne oluyor?
Ölü somun kıymalı, gobit.
Öbürü ne oluyor yenge?
Abi bu Hobbit köy ekmeği.
Gobit.
Köy ekmeği.
Bura bizim buranın en meşhuru ölü somunu.
Ölü, ölü somunu.
Kıymalı yapıyoruz.
Önceden cenazelerin ardından gelen misafirlere helva koyup da verirlerdi.
Tırnaklı pide yapıyoruz.
İçine.
Evet, açıldığı için.
Şimdi bunu açacaksın, şöyle kavurmayı dolduracaksın içine.
O yüzden ölü somunu kalmışlar. Aslında gelirken bir helva getirseydiniz koydum içine şimdi.
Helva zararlı, kavurma olsa faydalı olur yenge.
Ölülere sağ olduğu için. Helva, helva.
Buranın düğünlerde verdiği un helvasından koyuyorlarmış abi, un
Zararlı değil, hep zararlı olmuyor. İskilip'te,
Hmm.
helvası.
İskilip'te meşhur usta Onur Usta'dır.
Un helvası oğlum adam tavan helvası alıydı arasına koyuyor.
Meşhurdur bu.
Yılların ustası varken bize ustalık düşer abi.
Bak ben diyor ustamın önüne geçmem diyor.
Geçilir mi ya ustanın önüne?
Ya benimle ilgisi yok ya bana.
Yılların pidecisi abi.
Suları geçmiş, kendini geliştirmiş.
İki bir de parası hacı.
Maşallah.
Onur Bey.
Onur Bey.
O da Emine Hanım, patron.
Patron mu?
Asıl patron o, cuvarayla çekme beni. Asıl patron orada oturuyor kasanın başında bak.
Onu çek ya, onu, onu çek, onu meşhur olsun o. Onu çek, onu
Sen
Buranın en yetkilisi
iyice.
nerelisin yenge?
o.
Facebook'a da.
Ben mi? Ben İskilipliyim.
Ha, Çavuşoğlu'ydu.
Çavuşoğlu'yum diyorsun sen he?
Ha.
Çavuşoğlu köylüyüm. Çay, Çavuşoğlu köylüyüm.
Aslı Oluklulu.
Aslında
Oluklulu.
Ha.
Omaç dayıyı tanır mısın?
siz ne? Ha?
Omaç dayıyı tanır mısın?
İyi tanırım.
Rahmetli oldu, eşi de.
Evet. Tanırım.
Babamın arkadaşıydı o rahmetli.
Benim köyüm.
Otuşun körlerden bu.
Otuşun kör olur mu? Sağırlardan bu.
Otuşun körler derler, kör.
Sağır, sağır.
Bir dakika abi.
Ocağın yanında onunla iyi çek, öte git. Gel çek. Ocağın yanında onunla iyi çek usta.
Abo fırın böyle mi oluyor?
Odun öyle yani.
Arkadaşlar vallahi bak fırını da keşfetmiş olduk. Yakında bu işe de soyunuruk.
Keşkekle
Hani keşkek?
Onur Usta keşkekle pişirir. Getireceğim usta.
Burada pideler.
Ha.
Bir buçuk kilo sen kendin al.
Onur Usta sen bayağı meşhursun bak, haberin olsun ha.
Eyvallah abi sağ olun.
Aklıyla kim uğraşacak?
Ya usta senin bu küreğin sapı doğru durmuyor bak ha, birilerini.
Geri durmazsa
Karnını deşmeyesin.
Buraya safı geziyor abi.
onun cezası da yok bak.
Yok mu diyorsun?
Yok.
Yok.
İyi alayım, iyi alayım.
Topa kadar bir şey yap.
Babam. İşte korkun bunları.
Cevat sen ne alsın?
Ay maşallah maşallah.
İyi.
Ben
Ya seni almadan ben bir yere gider miyim?
ben senden bir yere gittim.
Seni almadan hiçbir yere gitmem ben.
O niye o kadar yüksek? Niye yüksekte?
Mecburen.
Altı ne olacak?
Olacak.
Arkadaşlar biraz yamuk olunca, ağrı buğru olunca böyle oldu. Bakalım sonuç ne olacak, ne olmayacak? Bayağı bir bir taraf yüksek oldu, bir taraf alçak oldu. Ali ne ördün sen bu kapıyı böyle yav?
Ben de bilsem.
Bir tarafı yüksek gibi, bir tarafı alçak gibi. Niye böyle?
Bunu nereye atacaksın?
Onda her
Onu da şuraya tak birader, tam tutmadıysa. Bir tane de şuraya tak.
şuraya koyacağınız bence.
Değil mi? Yüksel baba. Ver şunu. Ver bana.
Öyle bükülmez, ayağını vur.
Bu kar o, bu kar. Aa, burada şu şöyle yerden ağrı oraya kadar dolacak.
Bitti
Vay yavru vay. Toprak, taş, kaya, Ali eline ne geçtiyse doldur.
Şura boşalacak, orada dolacak.
Bence de oradan alıp o yanına atacağız. Bayağı bayağı.
Şuraya da kaynak var mı? Yok herhalde başka. Arkadaşlar bu işler gerçekten göründüğü gibi hiçbir kolay bir şey yok.
Ne?
Yaşar mı?
Bu mu? Taşımaz.
Bakarsın güçleri yere.
Kapıyı mı diyor?
Altına tahta koyarız.
Oraya ayakta bekliyor. Bu terazide mi şimdi? Ne? Abi la orayı yükseltsin. Terazide değil mi lan? Yok. <laughs> Oraya da koyacağım. Başka bir şey. He.
Terazi değil. Bir on santim daha indiremedim abi.
Nasıl?
Bir on santim daha indiremedim.
Yani arabanın inişi çok zor olur oraya. Ya buradan ağrı girerim. Ne yapayım? Şöyle orayı yükseltirim, şurayı da yükseltirim şöyle. Ha. Yapacak bir şey yok. Komple geldik bu yolu komple oldu.
Şey yamuk olunca öyle oluyor.
Ya yolu da doldu bırak.
Tarla düz değil.
Benim giriş de öyle olacak.
Seninki de mi?
Oradan aynı inişten ya böyle. Bir şeyle yapacağız biz de yine.
He. Aynen. Yapacak bir şey yok. Gördün Zeynep'i bıraktın geldin herhalde.
He.
Durmaz.
Taraflar mı?
Yukarı.
Onun hizasında to altını doldu.
Şuraya şuraya kadar biraz.
Aa ahla bak ahla Seyit.
on santim değil lan terazi.
Demirden bak orada.
Orası düşük aynen.
Bak oraya bak.
Emek, elektriğe zam gel.
He?
Elektriğe zam gel.
Birader sonra
Elektriğe zam geldi. Bizde bizim elektriğe zam gelmez. Kayın.
orta çukur.
Bizimki güneşten.
Ha.
<laughs> Bize elektriğe zam yok.
Allah bilmiyorum ben şöyle baktığım zaman
Nereye düşecek söyle.
ya orta sattı da ondan şimdi oldu.
Gene rampa birader, oraya rampa.
Lan su terazisinden, su terazisi.
Hani terazi ne?
Ay o hortum terazisi.
Aya tuttular ya, terazi tuttular.
Allah Allah. Senin terazin bozuldu. Ne oldu la? İndiriyor mu? Oraya çok yüksek geliyor ya.
Yetmeden şu kapıyı bırakın birader.
Abin uzadı.
Kapı büyük olunca işler de büyüdü. Doğru mu?
Ortası çökmüş olabilir de başları terazi ortayı da.
Arkadaşlar Mehmet abim Ankara'daydı. Parmaklarından e, el, ay, ameliyat oldu. O geri Ankara'da duruyor arkadaşlar böyle. Komşularımız. Havamız iyi. Görmüş olduğunuz gibi Ali kapıyla uğraşıyor. Demir kapımızı yapıyor. Bu şekil.
Böyle bir yer mi kadar? Bak şuna da.
Kapı ne tarafta?
Ah o şekil aynen. Öyle mi? Ne istiyorsun hadi koy.
Heh.
Bir dakika.
Tamam. Bırakma ama üstümüze gelecek haberimiz yok.
Gelmez gelmez.
Salih getirebilirsin geri. Al da oturak getir yengem.
Hadi yok.
Altı kapı.
Altına bir yalak çaylık ol ha.
Buradan çıktı
Abi. Bunu bayağı gerek bırak.
Hadi kolay gelsin.
Sağ olasın.
Zor iş atlattık.
Ha.
Sen nereye kaçıyorsun?
Gidiyorum Ali abi. Olmaz abi.
Hemen geldik hemen kaçıyorum.
Bırak bir.
Nasıl açacağım maharayı?
Bahara kaynak yapacağız birader.
Tamam işte hayır. Yapışıkken yapamazsın.
Bu merdiveni nereye koyduk Hatice biz?
Ne merdiveni? Ne merdiveni?
Ne merdiven? Tamam. Merdiven lazım.
Merdiven mi diyorsun?
Evet.
Merdiven balkonda daha dayalı.
Metal merdiveni var mı şöyle?
Arkadaşlar. Arkadaşlar bu işler gerçekten göründüğü gibi kolay değil.
Birader, arasını kaynak
Gerçek gerçek çok zor. Otur yengem. Heh.
İdare ya iki dakika bir.
Hiç kolay bir şey yok. Görünüşte kolay gibi ama.
Ekrandan bakınca kolay gibi gözüküyor ama ger ekrandan bakınca kolay gibi gözüküyor ama gerçekte çok zor.
He? Doğru aynen sabahtan beri uğraşıyor.
Diyelim.
Bunlar uğraşıyorlar yengem bayağıdır. Kolay kolay hiçbir iş yok ki.
Yukarıda olabilir.
Aha, aha, şurada da evet.
Ne kadar diyorum yamamışlar, şuna bak. Şuna.
Yemek şurası mı lan?
Muhammed şeyin içinde. Aa, ayağın yanında şey.
Yok yok.
Bitti mi?
Var mı?
Ha?
Ha.
Son mu yoksa?
Var bir tane var.
Kapıyı halletsin.
Yalnız abi senin profil bıraktı mı, ne yaptı lan?
Bırak birader.
Ay ne olacak koca kapıya Seyit?
Ya bıraktı da betondaki profili
Kaynatmayınca.
yeni kaynadı o.
Evet.
Ben çıkmam gereken.
Bırakalım.
Arkadaşlar inan ki ora, oraya yerişir oraya. İşte yerişi de.
Bugün bu kadar yeter.
Ya. Başları terazi de.
Çizgi şu mu?
Evet.
Kapı böyle olmadı ki, bir aşağıda biri yukarıda.
Böyle olacak böyle. Biliyor.
Heh.
Doğru. Kapı böyle olmaz.
Ya işte böyle olacak.
Olacak da şura. Aa, şimdi yengem nasıl?
Hı?
Abi orayı on santim aşağı insek ne olur?
Ee, şimdi bir taraf aşağı bir taraf yukarı ya. Oraya şimdi şey de olacak. Alta toprak da olacak.
Orayı diyorum bir on santim aşağı insek ne olur?
Ondan sonra toprak da olacak. Ondan sonra da altına beton atılacak.
He.
Yapılacak daha. Böyle kalmayacak da.
Benim anlamadığım o şey nasıl dengede durabiliyor?
Ne? Dengede mi? Dengede.
Arkaya kaynattın ya.
Hı.
Altta alt kaynattı yengem.
Bence birader bu böyle. Yapacak başka bir alternatif yok.
on santim şuraya aşağı indirsek bir şey olmaz mı?
Şurayı alırsam nereye?
Bu tarafı.
Tarafı mı?
Şunlar terazi çizgisi mi? He.
He.
Yamuk mu? İstersen bir de sen bak.
Tam boyunda da boyunda da yamukluk vardır da.
Köpekler şu aradan geçer.
Bence bu yamuk.
Şu direkt de yatık olabilir ama yine de yamuk bence.
O.
Ustalardan bir terazi al. Varsa.
Abi ben nereye koyayım?
Arkadaşlar biraz daha işler var. Ucunu kaynatmaya şeyimiz yetmedi. Hem bayağı bir alt tüm yengem şu alt şu ora tüm dolacak.
Hep başına kapıyı buraya getir.
Toprağla, betonla bayağı bayağı bir olacak. Arkadaşlar. Demir kapımız bu. Ali çalışmaya devam. Kademe kademe sizlerle bazen ne çektiğimiz arkadaşlar çoğunu çekemiyoruz.
Biraz daha ayarlayabilirim. Ayarlayabilirim.
Demir kapımız hazır vaziyette.
Şurayı kaldırmıyor da orada hep devrilmez. Hiçbir şey olmaz. Birader bırak onu.